Merhaba arkadaşlar, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın 153. sayfasındayız. 6. ünite. Ben bir vatandaşım. Haklarımız. İnsan hakları ve özgürlükleri neden yasalarca güvence altına alınmıştır? Fikirlerinizi söyleyiniz. İnsan hakları ve özgürlükleri, insan onurunu, eşitliği, özgürlüğü, adaleti ve toplumsal düzeni korumak için yasalarca güvence altına alınmıştır. Söyleyelim. İnsan haklarının tarihçesiyle ilgili yaptığınız araştırmadan oluşturduğunuz metni okuyunuz. İnsan haklarının hangi mücadeleler ve evreler geçirdiğini söyleyiniz. 1948 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ilan edilmiştir. 1989 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Çocuk Haklarına dair Sözleşme kabul edilmiştir. Önerim: Çocuk haklarına dair sözleşmenin bazı maddelerini incelediniz. Genel ağ adresinden çocuk haklarına dair sözleşmenin tamamını inceleyerek haklarınızı ve bu hakları nasıl kullandığınızı gösteren bir tabloyu defterinizde oluşturunuz. Evet, sizin için örnek hazırladık. Hak, yaşama, hayatta kalma ve geliştirme hakkı nasıl kullandığım? Okula giderek, sağlıklı beslenerek ve spor yaparak kendimi fiziksel ve zihinsel olarak geliştiriyorum. Hak, sağlık hakkı. Nasıl kullandığım? Sağlık kurumlarından faydalanabiliyorum. Hak, eğitim hakkım. Nasıl kullandığım? Okula düzenli olarak gidiyorum ve eğitim hakkımı en iyi şekilde kullanıyorum. Siz de bu örneklerden yola çıkarak bir tablo oluşturabilirsiniz. Çocuk haklarının korunması için sözleşmeler dışında ne gibi önlemlere ihtiyaç vardır? Söyleyiniz. Aileler ve toplum bilinçlendirilmelidir. Devlet ve sivil toplum kuruluşları çocuk hakları konusunda aktif çalışmalar yürütmelidir. Birinci etkinlik. Aşağıda verilen alana sahip olduğunuz hakların dokunulamaz ve devredilemez olduğunu vurgulayan sloganlar yazınız. Haklarımız kutsaldır, dokunulamaz. Haklarımız özgürlüğümüzdür, savunuruz. Haklarımız bizimle doğar, bizle yaşar, bizle ölür. Haklarımızdan vazgeçmeyiz, kimseye devretmeyiz.
İkinci etkinlik. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurunuz. Haklarım. Eğitim hakkı. Nasıl kullanıyorum? Okula giderek. İfade özgürlüğü, düşüncelerimi özgürce paylaşarak. Sağlık hizmetlerine erişim hakkı ya da sağlık hakkı. Hastane hizmetlerinden faydalanarak. Adil yargılanma hakkı, avukat tutarak ve haklarımı savunarak. Oyun oynama hakkı, oyun oynayarak. Kültürel etkinliklere erişim hakkı, etkinliklere katılarak. Aile yaşamı ve koruma hakkı, aile kurarak, haklarımın savunulmasıyla. İfade özgürlüğü, düşüncelerimi özgürce söyleyerek. Sonraki konuya hazırlık. Okulunuza ait eşyaları kullanırken nelere dikkat etmektesiniz? Okuldaki eşyaları dikkatli kullanmanın önemi nedir? Size bu konuda ne tür sorumluluklar düşmektedir? Bununla ilgili bir afiş hazırlayarak sınıf panonuza asınız. Okul eşyalarını temiz ve dikkatli kullanıyorum. Masa, sıra ve dolaplara zarar vermiyorum. Ortak kullanılan alanları temiz bırakıyorum. Sorumluluklarımız, hazırlanalım. Bu kişi sorumluluk sahibi bir bireydir dediğiniz kişiler ne gibi özelliklere sahiptir? Sorumluluk sahibi olmak neden önemlidir? Fikirlerinizi söyleyiniz. Sorumluluk sahibi olan bireyler yapması gereken görevleri bilir, görevlerini zamanında yerine getirirler ve verdikleri sözleri tutarlar. Aşağıda verilen görselleri inceleyiniz. Temel sorumluluklarımızın neler olduğu ile ilgili fikirlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Temel sorumluluklarımız kişisel bakımımıza önem vermek, odamızı düzenli tutmak, ders çalışmak ve ailemizle birlikte yemek yemektir. Yalnızca yaptıklarımızdan değil, yapmadıklarımızdan da sorumluyuz sözüyle anlatılmak istenen nedir? Bu söz sadece yerine getirdiğimiz görevlerden değil, ihmal ettiğimiz sorumluluklardan da sorumlu olduğumuzu ifade eder. Örneğin arkadaşın yardıma ihtiyacı varken yardım etmemek, çöpleri yere atmak gibi. Üçüncü etkinlik. Aşağıda verilen metni okuduktan sonra soruları yanıtlayınız. Hepimizin sorumluluğu. Selin, Gamze ve Deniz üç iyi arkadaştır. Bu üç arkadaş sokak hayvanlarına karşı müthiş bir sevgi besliyorlar. Yardıma muhtaç hayvanlara el uzatıyorlardı. Teneffüslerde dışarı çıkıyor ve bu hayvanların ihtiyaçları konusunda fikir alışverişi yapıyorlardı.
O sene kış mevsiminin sert geçeceği haberlerde okumuşlardı. İnsanlar kışın akşam olduğunda evlerine gidiyorlar ve sıcak yataklarında uyuyorlardı. Oysa kışın sokak hayvanlarının sığınabilecekleri yerler çok sınırlıydı. Kışın bir köpek 17 saat, bir kedi 6 saat aç kalırsa maalesef donarak ölüyormuş dediler. Üç arkadaş kış gelmeden bu hayvanları soğuktan korumak ve onlara kolayca yiyecek bulabilmek için alınabilecek önlemleri araştırmaya başladılar. Gamze arkadaşlarına kartondan barınaklar yapma fikrini verdi. Ertesi gün bu fikri öğretmenlerine sordular. Öğretmenleri Çağatay Bey, kartondan yapılmış barınakların çok dayanıklı olmayacağını, isterlerse konuyla ilgili olarak belediye başvurmalarını söyledi. Öğretmenlerinden belediyeye başvurma konusunda gerekli bilgileri alan üç arkadaş, ertesi gün belediyeyi aradılar. Belediyedeki görevliler sokak hayvanlarının yaşamını düşünen bu üç öğrenciye teşekkür etti. Sokak hayvanları için kendilerinde bulunan plastikten yapılmış sağlam barınaklarla birlikte yiyecek vereceklerini ifade ettiler. Çocukların istediği bölge için 5 tane barınak ve bir çuval mama gönderdiler. Belediyeden gelen yetkililer okul çevresine barınakları yerleştirdi ve çocuklara mama bittiğinde kendilerine ulaşmalarının görevini verdi. Üç arkadaşın çabası okul müdürünün de dikkatini çekti. Çocuklara hayvanları önemsedikleri için teşekkür etti ve kendilerine başarı belgesi verdi. Çocuklardan birini kürsüye davet etmek istedi. Deniz arkadaşları adına kürsüye çıktı. Hayvanlar da tıpkı bizler gibi sıcak bir yuvaya, gıdaya ihtiyaç duyarlar. Sert kış mevsiminde bu ihtiyaçlarını karşılayamayacakları için onlara yardım etmek istedik. Tüm canlılara yardım etmek herkesin görevidir. Hayvanları sevmeye ve onlara yardım etmeye devam edeceğiz. Bu hepimizin sorumluluğudur dedi Tolgahan Ayantaş. 1. Selin, Gamze ve Deniz neden hayvanların korunmasının tüm insanların sorumluluğu olduğunu düşünmektedir? Hayvanlar şehirlerde beslenme, barınma ve korunma gibi ihtiyaçları için insanların desteğine ihtiyaç duyarlar. Bu yüzden hayvanların korunması sadece belirli kişilerin değil, herkesin sorumluluğudur. 2. Çağatay öğretmenin öğrencileri belediyeye yönlendirmesi yapılan faaliyetin başarısını nasıl etkilemiştir? Çağatay öğretmen sorumluluk sahibi bir birey gibi davranmış mıdır? Fikirlerinizi söyleyiniz. Çağatay öğretmenin öğrencileri doğru kurumlara yönlendirmesiyle hayvanlar için kalıcı çözüm bulunmuştur. Sorun toplumsal dayanışma ile çözülmüş ve başarılı olmuştur.
Evet, Çağatay öğretmen sorumluluk sahibi bir birey gibi davranmıştır. Sonraki konuya hazırlık. Okulunuzda hangi etkinlikler gerçekleştirilmektedir? Konuyla ilgili okul yöneticileri ve öğretmenlerinizle görüşmeler yapınız. 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü, 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.